Merhaba, bu kanalda gündeme dair tarafsız haberler yayınlıyorum. Siz de abone olup video beğenerek bana destek olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanun TBMM'den geçtiği, iyi parti olarak bu hususta şerhlerimiz vardı. Onları tekrar dillendirmek istiyoruz. Çünkü meclisteki tartışmalarda da dillendirdik ama bu meseleyle ilgili ilerleyen günlerde bir takım e, aksamaların yaşanacağını tahmin ediyoruz. O yüzden bir kere daha kamuoyuyla endişelerimizi paylaşmak istiyoruz. Emniyet teşkilatının içerisinde farklı bir üniformanın uzun vadede taşınamaz bir yük haline geleceğini düşünüyoruz. Türkiye'de iyi Parti olarak hassasiyetimizin merkezinde şöyle bir gerekçe var. Efendim 300 bin üzerinde polisimiz var güvenlik gücü olarak. 200 bin civarı jandarmamız güvenlik ihtiyaçlarımız için fedakarca mücadele ediyorlar. Terör bölgelerinde korucularımız var. Takriben 90-100 bin civarında oldukları tahmin ediliyor. Detaylı sayı sormadım. 350 bin civarında da özel güvenlik sayımız. Yani aşağı yukarı 1 milyona yakın güvenlik ihtiyacımızı karşılamak için insan istihdam edilmiş durumda. Bu 1 milyon insan 83-85 kişiye bir güvenlik elemanı demektir. Avrupa'da bu oran 300-400 kişide bir kişiyedir. Dolayısıyla İyi Parti olarak teklifimiz şuydu. Güvenlik ihtiyacımızın nitelikli güvenlik elemanlarıyla karşılanması güvenlik elemanlarımızın, güvenlik gücümüzün, kolluk kuvvetlerimizin güvenlik ihtiyaçlarımızı karşılayacak şekilde mücehhez donanımlı hale getirilmesi ve iyi eğitimden geçirilmesi bu anlamda devletin hem daha mobil, daha esnek, daha hızlı, daha etkin çalışabilmesine imkan sağlayacaktır. Bu kadar güvenlik personeliyle sağlayamadığımız işi bir de ekstradan 30-40 bin, 50 bin civarında bir bekçiyle karşılanmaya teşebbüs edilmesi bir istihdam politikası ise bunu başka türlü konuşmak lazım. Ama güvenlik ihtiyacı, yardımcı hizmetler üzerinden konuşulacaksa bu meseleye İYİ Parti olarak emniyet teşkilatı içerisinden bir birimin yerelleşme avantajları kullanılarak pekala çözüm bulunabilirdi. Yani emniyet teşkilatı altında teken aynı renk üniformayla polislerden bu işi görecek bir birim ve ihtisaslaşma yapılabilirdi. Bu bunun beraberinde getirdiği Avantajlar kullanılabilirdi. İlerleyen günlerde, özlük hakları da dahil, üst aramalarıyla ilgili, işte silah kullanımıyla ilgili, geçtikleri eğitimle ilgili tecrübesizliklerinin sebep olacağı bir takım şikayetlerin önceden hatırlatmasıdır bu benim söylemeye çalıştığım işler. Çünkü makul şüphe diye bir şey vardır. Bu makul şüphe, iyi eğitim verilmeyince keyfi bir takım uygulamalara istinat haline geliyor. Yani ben senin kılığını kıyafetini beğenmedim. Ben senin tipini beğenmedim. Ben senin şeklini beğenmedim. Halbuki bu yerel yerelleşme, güvenlik hizmetlerinde yerelleşmenin avantajları da vardır. Çünkü bir mahallede, o mahallenin eşrafı kimdir? O mahalle e, yönetilen ya da güvenlik endişeleriyle ilgili kimin e, o, o bölgede kimin ne türlü irtibatları vardır? Kimin hangi irtibatları ailelere, hangi hangisi eşraftandır, hangisi suça meyillidir. Bütün bunların bilinebilmesi anlamında yerelleşme çok kıymetlidir. Terör bölgelerinde yerelleşmenin handikapları da vardır. Bu handikapları da bürokrasideki tecrübemiz yönetebilmek imkanına sahiptir. Yani yerelleşmek çoğu zaman avantajdır. Ama bazen uğurlaşma, yakını kollama, Yerelde kullanılan insanların yakınlarında tanıdıklarında onların kabahatlerini himaye etmek gibi bir zafiyete de sebep olabilir ama devletimizin tecrübesi bunları denetlemeye kafi gelecektir Biz son tahlilde bu bekçilerle ilgili e, ekstradan plansız programsız eğitimleri detaylandırılmamış bir uygulamanın uzun vadede yeniden düzeltmek için Neyse bir takım kanunlarla e, geleceğini düşünüyoruz önceden hatırlatmış olalım diye tekrarladım Kredilerle ilgili biliyorsunuz bu pandemi sürecinde piyasanın bozulan dengesini tekrar e, toparlamak, insanların ihtiyaçlarını görmek, yeniden piyasaya para pompalamak, yeniden piyasadaki bozulan ticari potansiyeli, aktiviteyi artırmak için devlet kredi musluklarını açmaya teşebbüs etti. Şimdi orada esas kamuoyunun e, belki böyle tek tek talebini dillendirirken görmekten mahrum olduğu bir şeyi arz etmemiz lazım. 665 milyon civarında... 665 milyar civarında şey var kredi. Bu kredinin yüzde 45'i tüketici kredisi, yüzde 16'sı da kredi kartları. Yani bu ne demektir? Yüzde 60'ı aslında acil zorunlu ihtiyaçlar için kullanılıyor demektir. Bu çok ciddi bir orandır. Bu oran bir kötü sinyaldir. Neyin kötü sinyaldir? 2000'li yıllardaki krizde Kemal Derviş'in banka, banka, banka sistemimizle ilgili aslında düzeltme olsun diye o hükümetin yapmış olduğu bankaların finansal yapısını kuvvetlendiren, sonra da hükümetin AK Parti hükümetlerinin çok ciddiyetli aslında 2008-2009 yılına kadar çok ciddiyetle uyguladığı bir modeldi. Bu kredi rakamlarındaki işte e, analiz yani tüketici ve kredi kartlarıyla ilgili yığılma ve talep bankaların finansal yapısını bozabilecek bir sinyaldir. Dolayısıyla bununla ilgili ciddi bir endişemiz var. İkincisi Eskiden kredi kullanmış, yüksek oranda kredi kullandığı için bugün kullandırılan kredinin avantajından yararlanmak için yeniden yapılandırma talepleri var. Yani eskiden biz çok yüksek kullandık. Şimdi bu mevcut, daha makul olan kredi imkanını eski borçları kapatıp yeniden yapılandırma talebine dönüştürmek isteyen ciddi bir talep var. Bu da aslında ne kadar insanların ödeme zorluğu çektiğinin en ciddi alametlerinden biridir. Bununla ilgili yapılacak düzenlemelerin merkezinde Efendim kredi kullandırılırken piyasayı hareket ettirelim. Piyasaya para verelim. Piyasayı ticari olarak yeniden canlandıralım iradesidir bu ama görülmesini istediğimiz şey şudur. Ev kredileri, taşıt kredileriyle ilgili stok eritmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bu yaptığınız iş elinde stok birikmiş olan müteahhitleri kurtarma organizasyonuna dönmek üzeredir. Yani aslında yine kısmi ve palyatif bir çözümle hükümet karşımıza çıkmıştır efendim elinde kafi miktarda ürettiğinden çok daha fazlası birikmiş olan müteahhitlere vatandaş ev alsın diye kredi verip vatandaşı uzun vadeli borçlandırmak işine ticari performans denmez. Ticari deha denmez. Siyasi maharet denmez. Bu olsa olsa günü kurtarmak için devlet kaynaklarını elinde kafi, çok ciddi miktarda stok biriktirmiş olan müteahhitleri Devletin hazinesi üzerinden vatandaşları borçlandırarak kurtarma organizasyonudur. Aslında palyatif ve kısmi bir çözümdür. Uzun vadeli Türkiye'ye ayağa kaldıracak, istihdam oluşturacak. Efendim, verilen kullandırılan kredilerin işsizliğimize derman, derman olacak şekilde planlanması gerekirken yine kısmi, geçici, yine borçlanarak yine borcu borçla çevirip e, Türk ekonomisinin disiplinini bozacak yeni bir aslında taktik hata olduğunu düşünüyoruz kıdem tazminatları var bu vesileyle gündeme geldi henüz detaylar hususunda vakıf değiliz ama konuşulanlardan anladığımız kadarıyla devletin fon para bulmaktaki zorluğunu işçinin alın terine göz dikerek onun daha geç ödenmesini sağlayıp o fonu piyasayı daha rahatlatmak kendine özel alanlarda istediği gibi kullanabilmek imkanına taşıyabilmek için yine bir tertiple karşı karşıya olduğumuzu düşünüyoruz çünkü nihayetinde işçilerin e, aşk garantisidir, evinin garantisidir, birikmiş borçların ödeme garantisidir, evlenecek çocuklarına evlendirme garantisidir. Yarın başını sokacak bir evim olsun bu kadar zamandır çalışıyoruz duygusuna kavuşmuş bir can simididir işçinin kıdem tazminatı. Bu kıdem tazminatına e, bu şartlarda devletin böyle müdahale etmesi e, bu yükün altında işte 15-16 milyon insanın çocuklarıyla beraber sayarsanız hatırı sayılır bir kütlenin bundan etkilenmesi demektir size işte bir de mevzuyu şöyle yumuşatıyor hükümet adına konuşanlar efendim kaliteli bir emeklilik için süreci sizin için daha nitelikli hale getirmeye çalışıyoruz diyorlar. Yani ihtiyacınız olduğunda kullanacağınız parayı almak zorundayız demiyorlar da size ölmeden daha huzurlu yaşayacağınız imkanları ayarlamaya çalışıyoruz diyorlar. Mevzuyu böyle yumuşatıyor olmalarını da çok beğendik yani. Böyle işçinin parasına el koyuyoruz demekten daha anlamlı bu iş. İşçinin parasını fona dönüştüreceğiz demekten daha anlamlı bir iş bu. Onunla ilgili de arkadaşlara yolun başına yoksullukla mücadele diye çıktıkları zamana atıf yaparak bir hatırlatmada bulunmuş olalım. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Fahrettin Altun cevap verdi galiba tepkileri, haklı tepkileri duyunca cevap verme ihtiyacı duydu. Bu yokluğun, yoksulluğun içerisinde insanların geçim zorluğu, darlığı bu raddeye varmışken YouTube'dan izlenecek bir konserler serisine mübalağalı para verildiğine dair bir uğultu var. Herkes bu yokluğun içerisinde böyle münasebetsiz bir faaliyete niçin bu kadar mübalağalı bir para verildi diye bir takım rakamlar da zikredildi. Biliyorsunuz 30 milyon zikredildi. Efendim bu tepki herhalde e, bu zamanda en olmaması gereken iş olduğuna dair karşılık buldu ki Fahrettin Altun cevap verme ihtiyacı duydu. Verdiği cevabın içinde de her şey var, millet yok, her şey var, vicdan yok, her şey var, rakam yok. Yani bunların bunları bekliyoruz, vicdan bekliyoruz, bu yokluğun içerisinde milletin derdine derman olacak bir ciddiyet bekliyoruz. Bir de o kadar para vermedik, şu kadar para verdik diye detaylı bir açıklama bekliyoruz. Bu üçü hariç her şey var açıklamada. Dolayısıyla kamuoyunu vicdanımızı rahatlatacak şekilde bilgilendirsinler. Yanlış bir şey söylemekten de milleti kurtarsınlar. Siyaset böyle ee, münasebetsiz tartışmalarla itibar da kaybetmesin. Bunca yokluğun arasında Cumhurbaşkanlığı makamının her ne kadar kötü yönetildiğini düşünüyor olsak da iletişim başkanlığı üzerinden bu sürecin ona rağmen Cumhurbaşkanlığı iletişim başkanlığının itibar kaybının da devletin itibar kaybı sayıyoruz. Böyle zamanlarda münasebetsiz yatırımlar o kurumları daha çok aşındırır. Yani millet yemeğe yemek bulamıyor. Siz YouTube'dan 300-500 kişinin, 1000 kişinin izlediği programlara trilyonlarca lira para veriyorsanız Allah katında da kul katında da bunun hesabını veremezsiniz. Dolayısıyla buna ne kadar para verdiğini açıklasınlar. Kamuoyunun vicdanında bu iş bir rahatsızlık olarak durmasın. Bütün bunların önünde arkasında hatırlatmayı bir borç biliyoruz. Efendim memleketin yoğun gündemi biliyorsunuz ekonomi. işsizlik rakamları tarihi rekorlarına gidiyor. Çocuklarımızın ümidi memleketten kesiliyor. Efendim pandemi dolayısıyla işleri askıya alınmış pek çok esnaf. Şimdi açıldı, kirayla, borçla tehir edilmiş taksitlerini, SSK borçlarını, vergi borçlarını ödemek sorumluluğuyla karşı karşıya kaldılar. Açılan her işletme gördü ki pandemiden önceki cirolarının yarısını bile yapamıyorlar. Dolayısıyla çoğu işletme demeye başladı ki bu şartlarda işletmeleri açık tutmaya çalışmak hiç açmamaktan daha kötü. Yani hiç açmasak en azından personeli, personelin giderlerini, sabit giderlerimizi bu masrafların üstüne eklememiş olacağız. Dolayısıyla sürecin başından itibaren iyi Parti olarak hatırlattığımız bu pandemi biter bitmez insanları borçlarıyla karşı karşıya bırakmak onlara zaten zor durumda oldukları şartları daha da ağır hale getirmek demektir. En az bir yıllık öteleme ondan sonra da ödeme kolaylığı için düş sıfır faizli krediler verilmesi lazım demiştik. Zannediyorum küçük ve orta ölçekli işletmelerin tamamında bu dediğimiz gibi bir sıkıntı vardır. Efendim Ayasofya ile ilgili bir tartışma vardı. Önergemizi verdik geçen hafta biliyorsunuz. Önergemizin çerçevesi şuydu. Bunca işin gaileyen arasında efendim konuşulur konuşulmaz diye tartışma konusu da yapılmasın. Memleketin önünde bir mesele olarak gördüğünüz ne varsa siyaset bu meseleleri mesele olmaktan çıkarsın. Siyasetin vazifesi odur. Mesele midir bu Ayasofya meseledir. Hemen çözülsün. Gündemden çıksın. Yani Türk Devleti'nin yönetim mahareti problemleri çözebilmek kabiliyetiyle görülsün. Bir meseleyi 20 sene, 30 sene, 50 sene sündürmek Türk Devleti'nin tenezzül edeceği bir şey olmasın. Hükümetlerin tenezzül edeceği bir şey olmasın. Problemi sündürerek siyaseti yönetmek yerine problemi çözerek siyaseti yönetmemiz lazım. O yüzden biz hükümete sadece Ayasofya meselesinde değil, suistimalini etmeye kalktıkları her meselede çözüm iradesini ortaya koysunlar, biz de yardımcı olalım tarafında duruyoruz. O yüzden... Parti olarak önerge verdik, dedik ki açın, açmak hem sizin tarihe, hem ceddinize, hem İstanbul'u size fethetmiş kumandana, şanlı bir kumandana ve onun şerefli ordusuna vazifenizdir. Başka vazifeleriniz de vardır, onları da hatırlattık. Önerge, daha birkaç adım öndeyiz, biz sizin teklifinizden birkaç adım öndeyiz gibi bir gerekçeyle reddedildi. Reddedilmesine takılmadık, yani reddedilebilir ona takılmadık. Memleketin gündeminde mesele olarak kalanların mesele olarak kalması üzerinden siyasetin kendine pozisyon açmasına takıldık. Çözelim, gündemden düşürelim. Çözelim gündemden düşürelim. Türkü bu topraklarda tutunmak imkanıyla karşı karşıya bırakan şey nedir biliyor musunuz? Problem çözebilmek kabiliyeti. Uzunca zamandır devletin problemleri çözmek yerine problemlerden nemalanmak gibi bir ahlaki usulü gelişti. Halbuki problem çözmek lazım. İyi Parti olarak biz memleketin gündeminde çok kısa zamanda problem olmaktan çıkarılacak meselelerin bu kadar konuşularak bu kadar israfa sebep olmasını doğru bulmuyoruz. Tartışma programları, karşılıklı münakaşalar, kamplaşmalar, ayrışmalar, televizyon programları, seyahatler, bir, bir uğultu, bir kirlilik, memleket sükunetini bozan bir savrulma. Bütün bunlara hiç gerek yoktur. Problem nedir bu? Açın derhal. Açın. Problem bu ise derhal açacaksınız. Ay efendim açmayalım tartıştıralım. Efendim tartıştırmayalım tartışırken siyaseti tasnif edelim. Tasnif ederken memleketin enerjisini emelim. Bunlara hiç tenezzül etmeyelim. Vuralım ve açalım. Hemen. Gereğini yapalım. Gereğini yapmaz siyaset siyaseti ağlama duvarı haline dönüştürmüştür. Dolayısıyla bu işlerin içerisinde İyi Parti memleketin esas yoğun problemleriyle uğraşmak için memleketin çözülemeyecek hiçbir meselesinin olmadığına, sadece bunları çözecek bir ciddiyete ihtiyaç olduğuna inanmaktadır. Teşekkür ederiz.